Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapmış olduğu son toplantıda iki bin yirmi bir yılı için uygulanacak asgari ücret zam oranı belli oldu. Buna göre iki bin yirmi bir yılında bekar bir çalışan net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira maaş alacak. Türkiye'de milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi bir virgül elli altı oranında zamlanarak iki bin üç yüz yirmi dört liradan iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya çıktı. Bolu'da asgari ücret zammını değerlendiren vatandaşlar ise genel olarak artışın beklentilerin altında kaldığını ifade etti. Milyonlarca vatandaşı doğrudan ilgilendiren iki bin yirmi bir yılı asgari ücret rakamı belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nca belirlenen zammı açıklayan Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, asgari ücretin iki bin yirmi bir yılı için brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olacağını duyurdu. Türkiye'de asgari ücrete yapılan yüzde yirmi bir virgül elli altılık zammı bazı vatandaşlar beklentilerin üzerinde bulurken bazıları ise yapılan zammın yetersiz olduğunu söyledi. Bolu'da asgari ücretteki artışı değerlendiren vatandaşların bir kısmı ise asgari ücret zammının ardından yakıt ve gıda ürünlerine zam geleceğinden endişeli olduğunu belirtti. Bolu'da asgari ücretli çalışan Süleyman Emin Fidan, yapılan zammın yetip yetmeyeceğini zamanla göreceğiz dedi.
beş yüz lira zam geldi. Tam olarak bilmiyorum da pek de yetecek gibi durmuyor aslında. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani yeterli göreceğiz işte zamanla çektikçe.
Asgari ücrete yapılan yaklaşık beş yüz T L'lik rakamın az olmadığını dile getiren Kıvanç Laçin ise yeni yılda yakıt ve gıda ürünlerine zam gelmesine endişe duyduğunu ifade etti.
Ya normal takdirde evet, beklentileri karşıladı. Yani beş yüz yirmi beş lira bakıldığı zaman iyi bir zam. Ama e, şöyle bir şey var. Şimdi yani bugün beş yüz yirmi beş lira maaşa zam geldi. E, yarın peynire zam gelir, doğalgaza zam gelir, yağa zam gelir, elektriğe zam gelir. Yani şu anki iki bin üç yüz liraya ararız bence. Ya önemli olan kaç olması değil, önemli olan e, alım gücünün olması bence. E, yani keşke zam gelmese de hani fiyatlar aynı kalsa. Ee, ne bileyim gıda olarak doğalgaz, elektrik, bunların fiyatları aynı kalsa keşke. İnsanlar e, karşılayabilseler gereksinimlerini rahatça. Yani böyle daha iyi olurdu. Önemli olan zam gelmesi değil bence.